Tamam. Evet Hacı abim, fuarımızın bugün üçüncü günü.
Son günü.
iki bin yirmi üç yılının ikinci fuarını yapıyoruz. Allah sizlerden razı olsun.
Allah Allah hayırlı etsin.
Sizlerin vesilesiyle de iş ortaklarımıza selam ediyoruz. Cuma, cumartesi, bugün pazar, akşama doğru sona erecek. Üç ay sonra yine başlayacak.
İnşallah.
Sana da teşekkür ediyorum. Her fuarımızda geldin, e, renk verdin, ihtiyaçlarını aldın.
Tabii. Tabii. Memnuniyetle. Tabii.
Sen de böyle sektörde elli yıldan beri ticaretin içindesin Hacı Babam. Seni zaten sektör tanır Espiye'de. Hacı Babam böyle güzel işler yapıyor. Yıllarca ticaretin içinde. İşi biraz çocuklarına devretti ama yine de yani bu bir sevgi de. Gidip sen kahvede oturamazsın.
Tabii tabii. Yok yok.
Oturamazsın. Hacı Babam böyle gençlere iş olarak tavsiye nedir? Yani böyle ne yapsınlar, ne etsinler? Bir önerin. Şimdi bizim kanallarda izliyorlar.
İş olarak, e, gençlere iş olarak çalışsınlar. En güzel şey çalışmak.
Çalışsınlar.
Boşta gezmesinler.
Kahvede oturmasınlar, çalışsınlar değil mi?
Kahvede oturmasınlar. Yok tabii. Kahvede ne işe var gençlerin?
Hacı Babam sen bak yaş altmış dört.
Çalışmak. altmış dört.
Bak maşallah yani elli yıldan beri aynen çalışıyorsun.
Tabii.
Ben bildim bilesiye daha çalışıyorsun yani maşallah. Demek sevdi, insan sevdiği işi yaparsa yorulmuyor değil mi?
Tabii. Sevdiğin işi yapacaksın.
Evet.
Yorulmaz.
Evet. Nasıl çeşidi nasıl buldun Hacı Babam bu sefer?
Çeşit çok güzel. Allah'a şükür her şey var.
Değil mi? Çeşit güzel.
Tabii çeşit güzel.
Fiyatlar yerinde duruyor. Değil mi yani elhamdülillah.
Fiyatlar tabii, a, tabii şey değil yani.
Böyle fazla afaki zam yok. Geçen sene vardı biliyorsun.
Ha.
Geçen sene on liralık bak on beşe çıkıyordu.
Tabii. Buyur.
Ama bu sene elhamdülillah.
Doğru doğru. Şey öyle aşırı, aşırı bir şey, aşırı bir zam yok.
Şu an satıyoruz yine yerine koyabiliyoruz yani. Evet. Hmm.
Doğru.
Önü fındık. Sende maşallah var. on on beş ton fındık. Şu anda gecede bir cenazeye gittim de baktım dallarda fındıklar güzel yani.
<laughs> Çok. Fındık çok.
Değil mi? Maşallah. Bu sene Karadeniz'de hem fındık güzel hem ta turiz, turizm yani çok iyi olacak. Geçen sene yaylalar, uzun göller doldu, taştı yani böyle.
İnşallah. Tabii tabii. Bizde yok. Bizim Giresun'da yok.
Evet. <coughs> Şeyde de Rize'de yani bu, bu bölgede yasak. Trabzon bölgesinde genellikle yani turistler alıyor.
Tabii. Trabzon bölgesinde.
Evet Hacı Babam.
Tamam kızım.
Sen şimdi yok. Sen şimdi böyle gençlere ne diyorsun? Çalışın.
Gençlere çalışın diyeyim.
Çalışın.
Boş durma yok. Yola devam.
Boş durma yok. Yani benden der, benden ders alın de, değil mi?
<laughs> Tabii.
Benden ders alın. Yaşım altmış beş olmuş.
Yola devam.
Aynı heyecan, aynı azim değil mi? Çalışıyorsun.
Tabii tabii.
Hacı Babam gidiyoruz, tezgahına bakıyoruz. Hacı Babam tezgahın başında. Ürünün alışını biliyor, satışını biliyor, fiyatını biliyor. Ama tabii yıllarca aynı işi yapıyorsun yani.
Tabii tabii. Tabii.
Yani biz bunları da Hacı abi, yani geldiğimiz zaman psikolojik olarak rahat ediyoruz. Ben de oturamam yani. Ben pazar günü bile geliyorum burayı açıyorum yani. Biz alışmışık yani, tamam mı?
Tabii tabii. İşe alışın adam duramaz.
Alışmışık yani.
İşe alıştın mı yapacak.
Evet, Allah Allah herkesi böyle güzel işler yapmayı Rabbim nasip eylesin diyelim.
Amin. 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 Allah herkese öyle güzel temiz iş nasip etsin.
Amin. Evet, Hacı babamıza teşekkür ediyoruz. Güler yüzü, tatlı dili, evlatlarına da evlatlarına da selam ediyoruz böyle.
Biz, biz de biz de çok teşekkür ederiz. Aleyküm selam.
İşi bir aile çocuklara devretti. Kendi de böyle hobi olarak geliyor, takılıyor. İhtiyacı olan ürünleri almaya gayret ediyor değil mi yani?
Tabii tabii tabii.
Evet. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Siz de Allah'a emanet olun.